Kimlik tespiti. İslami kimliği geçerli kılan yaslandığı meşruiyet zeminidir. Şer'i şerife muayir olan bir kimlik, her türlü şerrin de şenaatinde sebebi aslisidir. Kimlik üzerinden kime ait olduğunu idrak etmek, yani aidiyet bilincini yakalamak esastır. Kimlik tespitine giderken ilk sormamız gereken meşruiyet zeminidir. Tespitlerimizi ne ile ve nasıl temellendireceğiz? Doğruları tespit ederken referans kim olacak? Akıl mı, bilim mi, sezgi mi, gelenek mi, tecrübe mi, vicdan mı, toplum mu, tarih mi, yasalar mı, siyasi erk mi, egemen güç mü? Evet, tespite giderken nihai belirleyici kim olacak? Son noktayı kim koyacak? Bugün Müslüman zihin bu hususlarda net değil. Düşünsel dönüşümler, zihinsel kırılmalar, akıl tutulmaları ya da fikri donukluk nedeniyle sağlıklı tespitlere gitmekte zorlanıyor. Düşüncede kaygan bir zeminde patinaj yapıyor. Teşhis ve tespite giderken sağlam bir altyapı oluşmayınca savrulmalar ve kırılmalar kaçınılmaz oluyor. Sorunları çözmekte gerçekçi tespitlerden ziyade idari maslahatçı, reel politikçi, geçici, dünyacı, çıkarcı kaygılar öne çıkıyor. Bu da şunu gösteriyor. Sıhhatli bir teşhis ve tespite ulaşamamak hastalığın devam edeceği anlamını taşıyor. Parçalı kimliklerin, hastalıklı kişiliklerin gerisindeki nedenlere inmek gerekiyor. Unutmayalım ki bize ait meseleleri Batı kriterlerine göre değerlendirmek, hastalığı ve yenilgiyi peşinen kabul etmek demektir. Batı'nın referansına endeksli çözümlerin batıldan arındırılmadığını unutmamak gerekir. Doğruları tespite, değerleri temellendirmeye gidildiğinde insanların çok farklı vadilerde gezindiklerini görüyoruz. Dünya görüşüne, hayatı algılama biçimine, esin kaynağına, bakış açısına göre kabullerin, kabullere dayanak olan referansların alabildiğine arttığına tanık oluyoruz. Değerler, doğrular, ilkeler, kutsallar, sabitler habire farklılaşıyor. Bu kutsallar anaforunda, değerler karmaşasında biz nerede duracağız? Bu soruyu cevaplamadan önce insanların doğruları tespite giderken yaslandıkları mesnet ve menşedeki farklılıkları başlıklar halinde inceleyelim. Rasyonel tespitler. Aklı mutlaklaştıran ve merkezleştiren anlayış. Bu ister bireysel akıl, ister ortak akıl, isterse evrensel akıl olsun.
Aklı mutlak belirleyici gören bir kabuldür. Aklın dizginleri vahyin elinden alınmıştır. Biz inanıyoruz ki vahyin nuru ile hareket halinde olan akıl ancak fonksiyoneldir. Vahiy ile barışık olan aklın tespitleri anlamlıdır. Vahyin ışığına kendini kapatan akıl kördür. Vahyi yok sayan rasyonalizm aklı putlaştırdı. Seküler tespitler. Dünyanın fiziki değerlerini değişmez değerler görme yanılgısı. Dünyaya hükmetme çabaları insanı dünyaya mahkum kıldı. İnsan dünyevileştikçe değerlerden vazgeçip fiyatlarla, puanlarla ilgilenir oldu. Öte dünyasız bir dünyanın tadını çıkarmaya çabalayan insan her türlü çılgınlığı yapma potansiyeline sahiptir. Hayat, vahyin kılavuzluğundan koparılınca işte o zaman çekilmez oldu. Hümaniter tespitler. İlahi kutsallara ilanı harp eden insan kendini kutsallaştırdı. Bütün kutsallarını yere gömen insan, kendi ruhunu da gömdüğünün farkında bile değil. Sonlu ve sınırlı insan, fıtratı ve sınırı zorladı. Müteal olanla boy ölçüştü. Kendi sonunu hazırladı. Hümanizm ile birlikte insan, müstağni, mütekebbir ve mağrur. Bu mağrur olma hali onu mağdup ve dallinden kıldı. Liberal tespitler. Sanal özgürlük sarhoşluğuna tutulan insan, sınır, ölçü, kayıt, kural tanımaz oldu. Aidiyetini yitiren birey, aldırışsızlık ve sorumsuzluk savrulmasına kucak açtı. Özgürlük çarpması toplumları anlamdan, ruhtan, erdemden, ahlaktan uzaklaştırıyor. Liberal tespitler müteal doğrulara direniyor. Bilimsel ve deneysel tespitler. Gerçeklere ulaşmanın tek yolu olarak bilim ve deneyimi seçen pozitivizm de vahyin doğrularına kapıları kapattı. Gök merkezli bilgiye kota uygulayan bu anlayış kendini yeryüzüyle sınırlandırdı. Kendi ulaştığının dışında kalanı dogmatizm suçlamasıyla devre dışı bırakan insan hakikat ve hikmete uzak düştü. Külli şeyin alim olan Allah'ın ilmini yok saydı. Evrensel tespitler. Evrendeki tüm akıl sahipleri üzerinde ittifak etse bile vahiy ile sağlaması yapılmamış tespitler yanlışlardan beri değildir. Bugün globalizm kendi sömürgeci emellerini evrensel değerleri dillendirerek kamufle etmeye çalışıyor. Evrensel doğrular çoğu zaman yeryüzüne hükmeden güçlerin ideoloji ve kültürünün pazarlanmasından başka bir amaç içermiyor. Önce evrensel vurguların neyi örtmeye yönelik olduğunu çözmek gerekiyor.
Toplumsal tespitler. Demokratik değerler, halk iradesi, siyasi üstünlük. Tüm bunlar ilahi iradeye karşı muhalefetten neşet ediyorsa tabii ki kabul edilemez. Toplum nasıl tanımlanıyor? Kendini nasıl konumlandırıyor? Beşeri tespitleri kitap ile test etme ihtiyacı duyuyor mu? Toplum iradesinin meşruiyetini burada aramak lazım. Kur'an'ın şu vurgusuna dönecek olursak mesele daha iyi anlaşılır. Yeryüzünde onların çoğunluğuna uyacak olursan, seni Allah'ın yolundan şaşırtıp saptırırlar. Onlar ancak zanna uyarlar ve onlar ancak zan ve tahminle yalan söylerler. Hakikat, kesrette ve kuvvette değil, kitap ve sünnettedir. Tarihsel tespitler. Geleneksel doğrular. İslam'a yaslanmayan bir geleneğin gerçekliği yoktur. Hakeza tarihi tecrübe ve tespitlerin de tek başına bir yeterliliği olmadığı gibi insanoğlunu sapkınlığa da sürükleyebilir. Müşriklerin tevhidi tekzip ederken çıkış noktaları neydi? Ne zaman onlara Allah'ın indirdiğine uyun denilse, onlar, hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye, geleneğe uyarız derler. Peki ya atalarının aklı bir şeye ermez ve doğru yolda bulunmamış idiyseler? Mekkeli müşrikler Hazreti Muhammed'in mesajını reddederken kendilerini ataları Kusay bin Kilab'a nispet ediyorlardı. Onun izini sürdürmekle övünüyorlardı. Çünkü o tarihi bir kişilikti. Onun aşılamayacağını düşünüyorlardı. Yasal tespitler. Allah'tan başka yasa koyucular yasalarının tartışılmazlığını ve kesin itaati savunurlar. Dokunulmazlık zırhını kuşanarak yasal düzenlemeleri baskıcı bir sistem aracı kılarlar. Tepeden inmeci kimlik dayatmalarında bu süreçte toplumu tepkileştirme amacına yöneliktir. Bu durumda şunu kendimize soracağız. Meri yasalar mı, şer'i kurallar mı? Hazreti Yusuf aleyhisselam Kur'an'ın diliyle ne diyordu? Doğrusu ben Allah'a iman etmeyen, ahireti de tanımayanların ta kendileri olan bir topluluğun dinini, yasalarını terk ettim. İlk günden bugüne insanoğlunun vardığı ortak sonuç şudur. Akıl yanılabilir, bilim şaşabilir, tecrübe yanıltabilir, sezgi sapabilir, vicdan sükût edebilir, toplum tefessüh edebilir. Geriye ne kalıyor? Yanılmayan ve yanıltmayan, şaşmayan ve şaşırtmayan, sapmayan ve saptırmayan mutlak bir doğru var. O da tartışmasız ve kuşkusuz vahiydir.
Çünkü vahiy korunmuştur. Bu durumda zorunlu olarak tüm tespitler vahye arz edilir. Vahyin onayını taşımayan hiçbir tercihin bağlayıcılığı yoktur. Vahiyden gayrı, vahiyden ayrı, vahye rağmen hiçbir kabul, doğru, değer, ölçü, tespit, tercih meşru değildir. Tüm peygamberler bu gerçeği insanların idrakine sunmak için gelmişlerdir. Pagan, profan, relatif, mitolojik tespitlerin temelsizliğini, yetersizliğini, geçersizliğini ortaya koymuşlardır. Yeryüzünün en büyük hüsranı insanın vahye yabancılaşmasıdır. Yeryüzünün en büyük yalanı vahye rağmenci öğretilerdir. İnsanın en büyük günahı beşeri tespitleri Rabbani tespitlere tercih etmesidir. Tüm nebevi öğretilerde, ilahi tespitlerde karar kılmanın örnekliğini görüyoruz. Hazreti İbrahim aleyhisselam göklerin ve yerin melekutuna nüfuz ederek tespitler üzerindeki sis perdesini aralamış ve işin sırrına intikal etmiştir. Gündüzün göz kamaştırıcı aydınlığında, gecenin zifiri karanlığında, yıldızlarla başlayan yolculuk tüm güçlerin üstünde daha güçlü bir varlığın varlığına onu taşımıştır. Gök merkezli tespitlere giderken gökteki cisimlere takılı kalmadı. Çünkü akıl atıl değildi. Ben öyle batıp gidenleri sevmem, dedi. Ben dosdoğru bir inançla yüzümü gökleri ve yeri yaratana çevirdim. Ve ben Allah'a şirk koşanlardan değilim. Hazreti İsa aleyhisselam da Zeytin Dağı'nda kendine inzal olan İncil'in tespitleriyle Yahudilerin tahrifat, tezrivat ve tahribatlarına karşı çileli bir direnişe örneklik ve önderlik ediyordu. Zeytin Dağı standartları, yerleşik sınırları ve tabuları sarsıyordu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Risalet öncesinden başlayan bir arayış içindeydi. Hira Nur Dağı'ndaki uzun uzletlerin arkasında bu arayış vardı. Bilinen, genel geçer tespitler tatmin etmiyordu. Bir çıkış kapısı arıyordu. Kalkış noktasını nasıl temellendireceğini bilmiyordu. Ta ki Cebrail'in muştusu ile buluşuncaya kadar bu süreçte devam etti. İkra ile belirsizlikler, bilinmezlikler, tespitsizlikler çözülmüş oldu. Artık hayata Hira tespitleri müdahale edecekti. Yeryüzü gündemi gök merkezli haberlerle doldu. Hayat bundan sonra anlam buldu. Hira dışı modeller, iddialar, değerler miadını doldurdu.
De ki, hak geldi, batıl yok oldu. Hiç şüphesiz batıl yok olucudur. Bundan böyle Darun Nedve'nin tespitleri devre dışı. Hira Nur'un hayat yüklü mesajı hüküm ferma olacaktı. Artık yeryüzünde insanların gündeminde sadece Roma ve Kisra'nın sözü olmayacaktı. Hira'nın sözü daha güzel ve güçlü yankılanacaktı. Belki bugün de insanlık benzeri bir süreçten geçiyor. Bir tespitte bulunmaları gerekiyor. Soru şu: Hira mı, Roma mı? Kalkış noktası neresi olacak? Karar merci kim olacak? İsnat ve ispat ne üzerinden gerçekleşecekti? Bizleri bu soruların baskısından Kur'an kurtarıyor. Çünkü Kur'an mübindir, beyandır, burhandır, furkandır, nurdur, şifadır, mevizadır, zikirdir. Bu durumda müminlerin tespit ve tercihleri nettir. Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman, mümin bir erkek ve mümin bir kadın için o işte kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Şüphesiz bu Kur'an en doğru yola iletir. Bu, kendinden şüphe olmayan müttakiler için yol gösterici bir kitaptır. İşte meşruiyet ve makbuliyet zeminimiz bu kitaptır. Bundan gayrısı mahrumiyet ve mahkumiyettir. Vahiy zemininde ancak her şey yerli yerine oturur. Kalplerde itminan hasıl olur. Sineler inşirah bulur. Ruhta sükûn, zihinde güven hasıl olur. Vahyi atlayarak atılacak her adım, yapılacak her tespit, fıtrata ve Fatır-ı Zülcelal'e ihanetten başka bir anlam taşır mı?